Bugün P K X D'nin güncellemesini keşfediyoruz. Tabii ben daha önce keşfettim ama sizinle beraber keşfetmek aklıma geldi. Yani işte anladınız işte. Yukarı çıkalım. Şöyle atla. Bakın.
Nereden biliyorsun bu kadar şey yapılacağını?
Bir önceki videomda takas şey yapmıştım.
Küçük havacı olmasın. Bu bele. Yoksa bizden bir şey mi saklıyorsun?
Bu ne? Arkadaşlar o neydi anlamadım da neyse.
Ben eskiden pilottum.
Ee, şimdi arkadaşlar e, direkt keşfedelim. Yeni oyuna da bakacağız. Ben ona baktım ama bir de sizinle bakalım bakalım. Beğenecek misiniz? Şöyle bir bakalım. Ha, arkadaşlar. Şurada bir kırmızı gül var. Daha demin söylemiş olabilirim. Tam olarak hatırlamıyorum. İşte orada kırmızı gül alınca bize şu geliyor. Aa, çok tatlı. Neyse şimdi gidelim. Oyunumuzu oynayalım. Gezelim. Giriyor. Böyle.
Evet sevgili izleyiciler, yarışmamız müthiş bir çekişme sonunda beraberlikle sona eriyor. Dişli Pençe ve Kızıl Ejder finish çizgisini aynı anda geçtiler. Bu yüzden de kazananı belirlemek için son bir final yarışı daha yapılacak.
Gidelim.
İnanmıyorum ya. Resmen şansımız sayesinde buraya kadar geldik.
Bu şansla bizi de geçebilirler. Hemen bir şey yapmalıyız.
Alalım.
Nasıl bir şey abi? Kötü bir şey. Hem de en kötüsünden.
Bütün yarışmacılar yerini alsın. Final yarışı başlamak üzere. Bu arada açık büfede aşırı yemek yiyip kendine geçen mor renkli bir fil
Koydum. Son on iki tane kaldı.
Son iki tane.
bulunmuştu.
Evet ablacığım, video çekiyorum.
Arkadaşlarının yanına gitmesi rica olunur.
Şöyle her yere bakalım. Canala, canaları veya canaları bulabilirsem ee, size göstereceğim. Son hmm, birini daha bulmuşlar.
Ve final yarışı başlıyor.
Hadi oğlum şu kumandayı getir bakalım. Yarış başlıyor.
Gidelim. Ay.
Üç, iki, bir, başla!
Yok burada. Hmm. Tamam. Aa, sonuncuyu buldular. Gösteremedim size ya. Keşke gösterebilseydim. Ama e, koymadan canavar onu yerse e, bir yere düşüyor işte.
Kumanda bozulmuş. Biraz önce Akbaba Cemşit sizin kumandayı emiyordu. Herhalde o bir şey yaptı. Of! Yenildik.
Hmm. Bakın. Burada.
Bu insanı çok sinirli. Meraklarını bilgilersin geldi.
Şeydeki gibi bir şey. Oo. Resimdeki gibi. Çıkıyor.
İçine girsek bile durduramayız.
Ne oluyor? Eğer hemen atmazsanız yarış dışı kalacaksınız.
Buradan
Yoksa bu ses?
robota gidelim.
Merak edin. Ne tehlikesi? Benim.
Ya güncelleme çok güzel ama kuraklık.
Geçmişte yaşananlardan dolayı
Kuraklığa benziyor. Ama her yerde su var.
küçük bize bir Yaşasın macera!
Size bağırmadım, merak etmeyin. Zaten size de bağıramam. Başlıyor.
Hazır.
Hadi gir. Bakın.
Kızıl Ejder yarışa devam etmeye karar verdi.
<laughs> Ya hadi başla artık. Tamam. Şimdi başladım. Ay yeni yılı. Ay yeni yılı. Ay yeni yılı neydi ya?
Baloncuk bayılırım.
Ne olduğunu unuttum ayın yeni yılının ne demek olduğunu. Neyse ben rastgele bir şeyler hazırlayacağım işte.
Kulesindeki bitiş çizgisine çok az kaldı. Fakat o da ne? Kızıl Ejder'in arkasından bir baloncuk geliyor.
Tamam. Bakalım.
Ha? O nasıl olur? Hayır!
Allah, yanlış yere girdim.
Yarışı Kızıl Ejder kazandı. Vahşi Pençe takımı da baloncuk kullandığı için diskalifiye oldu.
Harikasın Tanju abi. Yaşasın. Yarışı kazandık.
Şunu giyelim.
Teşekkürler Tanju abi.
Bu çocuk giymiş ya.
Helal sana Tanju. Gel buraya gücensin. Gel gel. Dur Necati. İyilik çöpersin. Hayatta bırakmam.
Neyse. Tamam, bu olsun. Çok da güzel oldu bence. Ama yıl e, yeni yok.
Öptüm işte. Geçmişim.
Ay yeni yılına
Sen ne kadar beceriksizsin Tanju. Bir daha seni çorapla bilmem.
tam uygun olmadı bence.
Kaptan orta kapıyı açar mısın?
Şöyle. Sanırım ilk tren benim. Ve ayrıca öbürleri nerede? İkisi burada. Biri de şu odada.
Şakir, e, bu oyunu oynadın mı? Yok, neymiş adı? Korkunç Hastane iki.
Neyse.
Aa, e, ben, ben almayayım, kalsın. <laughs> Ne oldu? Korktun mu yoksa? Hayır, tabii ki de. Ben hiçbir şeyden korkmam.
Şöyle.
Aa, çılgın komşu Jack.
sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Çabuk kılığımızı değiştirelim. Çabuk. Neden korkuyorsun bu adamdan Şakir? Çünkü bu adam çok huysuz biri. Kimse tarafından sevilmiyor. Hep ters konuşuyor ve herkesin yaptığı işe karışıyor.
Ahem.
Çabuk saklanalım, çabuk.
Ya.
Geçip gitmesini bekleyelim.
Bir yıldız hak eder. Ama o kadar da değil yani.
Oh, kurtulduk. Az kalsın bizi fark edecek.
Ne yapıyorsunuz siz bakayım burada?
Bu ne böyle? Kaçın.
Hey sen, neden şortla geziyorsun?
Neyse. Atamadım ama bir şey olmaz.
Çocuğun niye altı temizlenmemiş?
Gel abi topla.
Buraya park edemezsiniz.
Şöyle.
Mal gelecek birazdan. Şu arabayı da bir yıkasın. Çamur gibi olmuş.
Yok ya.
Hey siz çok ses yapıyorsunuz.
Ama biz kulaklıkla dinliyoruz.
Çabuk müziği kapatın dedim.
Eh yani. Sonuçta benimle aynı giyinmiş.
Kiminle uğraşsam acaba?
Ama bir yıldız hak eder. Arkadaşlar. Acaba kazanan kim? Çok merak ettim şimdi kazanana.
Neyse hadi.
Bak kafa kafa Necati. Ben daha fazla oynayamayacağım bu oyunu.
Hı.
Ne diyorum?
Kazanan seçiliyor.
Necati iyi misin? Aa, adam dondu. Necati.
Aradığınız Necati'ye şu anda ulaşılamıyor.
Geçti Necati. Bu bir oyundu sadece.
Bakayım.
Dur şimdi seni kendine getireceğim.
Ben, aa!
Bu da olmadı.
Bir dakika boyamıyor.
Şakir oğlum gel buraya. Necati abini düzeltelim.
Gelemem baba.
Şunlar birinci, hatta ben de varım.
Şu anda Tavşan Apartman'daki yaşlı adamı izliyorum.
Şöyle ortadayım.
Nesini izliyorsun oğlum o adamın?
Baba, bence o adam çok gizemli biri.
Saçmalama oğlum. Video oyunu mu sandın bunu?
Neden öyleyse herkesi izleyip bir anda korkunç şeyler yapıyor?
Neyse çıkalım. Çok uzun durduk.
Bakın çok gizemli bir adam diyorum size.
Oğlum, evladım, klasik yaşlı bir adam işte. Bazı kişiler yaşlanınca huysuz olabiliyor öyle. Boş ver oğlum.
Hayır baba, o adamda garip bir şeyler var sana söyleyeyim.
Tabii, kesin.
Bakın böyle. Aa, daha yeni fark ediyorum. Bu ne oluyor? Bir saniye.
Biz mi? Kağıt helvadan yaptım. Hem uçuruyorum hem de yiyorum.
Sesi kapatıp geldim. Şöyle oynayalım.
Benim uçurtmamın adı da Vecihi. Türkiye'nin ilk uçak tasarımcısının ismini verdim.
Hadi hadi.
Rüzgar çıktı. Uçurtmanıza hakim olun.
Ya ne oynayamıyor muyuz?
Şakir, uçurtmanın kimin evine girdiğini gördün mü?
Neyse bunu oynayalım.
Yok, kimin evi?
Rastgele bir şey.
Bu Yabanili amcanın evine.
Ee, ciddi misin?
Hadi hadi hadi.
E, şimdi gidip o adamdan da isteyemeyiz. E, ne yapacağız şimdi?
Buldum. Bakın bakın. Huysuz komşu evinden çıktı bir yere. Hemen şimdi gidip uçurtmayı alabiliriz.
Peki oradaki gulyabani ne olacak?
Tamam.
Gulyabani sadece bir hikaye oğlum. Sen de görmüşsündür.
Ay. Tekerleğe çarpıyordu.
Yaşlı adam görmeden alalım şu uçurtmayı.
Tam bir gofret karşılığında sizin için gözcülük yapabilirim. Şuradaki kutuları alın, içine girin çabuk. Planımız başlıyor.
Hadi.
Düm duf duf duduf, düm duf dum duf dudum.
Hadi ya. Hep de oradan geliyor.
Niye buzdolabı kutusu geldi ki?
Kıpırdamak istiyorum artık arkadaşlar.
Affedersin Tanju Bey, elinizde süper
Yani.
Bir depoya baktırayım hemen.
Neyse.
Saçmalamayın, ne diyorsunuz?
Bir şey olmaz.
Sen yolun karşısına geç çabuk. Dürbünle sokağı gözetle. Biz de şu uçurtmayı alalım.
Hop.
Hadi gidelim.
Bak yine ne yapmışlar görüyor musun? Kaç defa diyorum buraya çöp atmayın diye. Anlatamıyorum.
Aa, yürüyemiyorum.
Abicim şunları atalım ellerine. Akılları başlarına gelsin.
Oh, işte böyle. Çok güzel oldu.
Tamam.
Hadi gidelim.
Gece doğmuş. Hmm.
Burası çok korkunçmuş.
Aya bakacağım.
Aynı benim dolabım gibi.
Hadi hadi şu uçurtmayı bulup gidelim hemen buradan.
Yürü hadi.
Bakalım bakalım.
Şşş, dikkatli basın. Hoppala. Nereye basıyorsunuz öyle hatır hutur?
Acaba bir şey var mı?
Ne oldu?
Bir saniye.
Var. Karnım acıktı.
Amma çok ödül var baksanıza.
Aha buldum.
Neyse devam edelim.
Eyvah, başları dertte. Hı? Beyler, beyler.
Hadi ya, bir türlü varamadım.
Yaşlı adam geliyor. Kırmızı adam. Çabuk evden çıkın.
Hiçbir şey göremiyorum.
Kapı nerede?
Hadi. Ay varamadım bir türlü. Ana. Ay. Hadi hadi hadi. Varabilir misin artık? Vardı. Hı. Düştüm. Al o kadar da gitmiş. Arkadaşlar. Şöyle. İşte güncelleme bu kadar. Ha bir de şurası var.
Tamam tamam gitti.
Orayı da göstereyim.
Hadi çabuk çıkalım evden hadi.
Yalnız arkadaşlar tavşanın nerede olduğunu bilen var mı?
Neler oluyor?
Ay yine hapsolduk.
Kaç saattir onu düşünüyorum.
Kahkaha değil mi? Sen niye gülüyorsun hala?
Ay bilmiyorum. <laughs>
Siz beni sıradan bir yaşlı zannettiniz galiba. <laughs> Metin, gel de şu yaramaz misafirlerle ilgilenelim.
Hadi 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 çık çık çık.
<laughs> Şimdi bittiniz işte.
Ay göbeğini tutarak gülüyor. Bu hiç iyi değil.
Heh.
Ne? Ünlü komedyen bütün İstanbul'u kahkahaya boğdu. Komedyen mi?
Şöyle bir yer.
Şimdi işiniz bitti.
Öyle mi ünlü komedyen?
Ay.
Kim?
Ve
Ne diyorsun?
Baba siz şunu inceleyin.
bu videomuzdan da bu kadar olsun.
Ben de şu Metin abiye bir selam vereyim.
Beğenip abone olup like atmayı unutmayın.
<laughs> Merhaba Metin abi. Tanışalım mı?
Görüşürüz.
Ama, ama şey... Ünlü komedyen.